Merhaba arkadaşlar. Testokul'un soru çözümlerine kaldığımız yerden devam edelim. Kazanım testi on beşte kalmıştık. Yine mutlak değerin tanımı ile ilgili sorularımız var. altı tane soruyu birlikte çözelim. Birinci soru. A sıfırdan küçük gerçek sayısı için A negatif bir sayıymış. Mutlak A eksi mutlak değer eksi A ifadesinin eşiti, eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada A'nın negatif olduğunu bize soru vermişse o zaman bakın bu içeridekileri bir kontrol edelim. İşaretler negatif mi pozitif mi? Ondan sonra dışarıya çıkarma işlemlerini yapacağım. Şimdi A sayısının negatif olduğunu soru bana vermiş. Demek ki buradaki A sayım negatif. Peki A negatifse eksi A'nın kendisi pozitif olacaktır. O zaman birinci mutlak değerin içerisinde negatif bir ifade, ikincisinde de pozitif bir ifade var. O zaman ben burayı eksiyle çarpıp çıkartırsam burası eksi A. Şimdi bu olduğu gibi çıkacak. Yani bak buradaki kontrol ettiğimiz işaret artı. Arada eksi var, çıkartma olan eksi. Bir de kendisi içeride eksi var. O yüzden eksi ile eksiyi çarptım artı. Artıyla da artıyı çarparsam artı olacaktır. Yani biz aslında buradaki üç işareti de çarpıyoruz arkadaşlar. Artı eksi eksiyi çarptığımızda artı olacaktır. A'yı da sonra da yazdığımızda eksi A ile artı A'yı sadeleştirirsek doğru cevabım sıfır C şıkkı olacaktır. İkinci soru. Yine x sıfırdan küçük gerçek sayısı için x eksi bir artı x ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi bu negatif bir sayı, eksi bir, eksi iki, eksi üç gibi bir gerçek sayıymış. Şimdi ben x'in yerine negatif bir sayı yazdığımda bir de bir çıkartırsam x eksi bir ifadesi kesinlikle negatif bir reel sayıya eşit olacaktır. X'in kendisi zaten negatif. O zaman her iki mutlak değerin içerisinde negatif bir sayıya eşit olduğu için biz bunları eksiyi dağıtarak çıkartmalıyız. O zaman eksiyi dağıtırsak eksi x artı bir artı eksi x. Şimdi artı ile eksiyi çarptığımız için eksi x oldu burası da. O zaman bu işlemleri toparlarsam eksi x ile eksi x'i topladığımızda eksi iki x artı bir gelecektir. Şimdi şıklarda bu olmadığında biz bu genelde matematikte önce pozitif ifade, yani pozitif sayılar, daha sonra negatifler yazılır. Zaten birinin önüne e, artı koymana gerek yok. Önünde bir şey yoksa pozitif demektir. Artı bir eksi iki x, o da zaten D şıkkında mevcut arkadaşlar. O yüzden cevabım Denizli olacaktır. Üçüncü soru. A'nın negatif sıfırdan küçük, B'nin sıfırdan büyük yani pozitif olduğunu vermiş olmak üzere mutlak değer A eksi A artı B artı mutlak A artı mutlak B ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. <clears throat> Pardon. Şimdi A'nın negatif olduğunu biliyorsam önüne de eksi alırsa bu pozitif bir sayıya dönüşecektir. B ile de toplarsam pozitiflik iyice artacağı için yani bu kesinlikle pozitif bir sayı olacaktır. A'nın kendisi negatif.
B'nin kendisi de pozitif bir sayıya eşit. O zaman bu pozitif bir sayı eşit olduğu için olduğu gibi çıkar. Yani içeride ne görüyorsam aynısını yazmam gerekir. Yani eksi A artı B. Şimdi A'nın kendisi negatif olduğu için aradaki işaretim de artı. Artı ile eksiyi çarptım. O zaman burası da eksi A. Aslında eksi A ile çarpmış oluyorum arkadaşlar. Artı ile artıyı çarptık. Burası pozitif oldu, yani artı oldu. B'yi de yazdık mı? Bak artı ile artıyı çarptım. B ile de çarptım. Artı B oldu. Şimdi birbirini götüren var mı bakıyorum. Hayır. B'ler gitmez. A'lar da gitmez. O zaman toparlarsam B ile B'yi topladım önce iki B. A ile A'yı da toplarsak eksi iki A. Biz bir de bunları iki parantezine alırsak iki parantezinde B eksi A gelecektir. Bakıyorum doğru cevabım Bursa olacaktır. Dördüncü soru. Şimdi A sayısı sayı doğrusu var burada. A ve B bir de C sayıları var. A sayısı eksi ikiden küçük. O zaman şunları şöyle bir not alayım ben. A küçüktür eksi iki. B sayısı da eksi iki ile bir arasında. B eksi iki ile artı bir arasında. C sayısı da birden büyük bir sayıymış. A, B ve C gerçek sayıları sayı doğrusu üzerinde gösterilmiştir. Buna göre A artı iki mutlak değer C, B eksi bir mutlak değer ve C artı bir mutlak değer ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar A negatif ve eksi ikiden küçük bir negatif sayı. Yani eksi üç, eksi dört, eksi beş gibi sayılar olabilir. E şimdi biz bu A yerine eksi üçü de seçsek, eksi dördü de hangisini seçersen seç, yani yeter ki eksi ikiden küçük bir sayı seç. Götürüp yerine yazarsan iki ile de topladığında burası kesinlikle negatif bir sayı çıkacak. Bak eksi üç yazsan iki ile topla eksi bir. Eksi dört yazsan iki ile toplarsan eksi iki. Eksi beş yazsan iki ile topladığında eksi üç. İstersen eksi on yaz, eksi yüz yaz. Ne yazarsan yaz. Yine iki ile toplayacaksın ve hep negatif bir sayı çıkacak. Şimdi B'ye de eksi iki ile bir arasında bir sayı yazalım. Eksi iki ile bir arasındaki sayılar nelerdir? Zaten bir eksi bir ile sıfır var. İster eksi bir yaz. Eksi bir yazsan eksi iki çıkar. sıfır yazsan istersen de sıfır yazabilirsin. sıfırdan eksi biri çıkartırsan, yani burası kısacası eksi oldu mu tekrardan? Evet. C'de birden büyükmüş. Birden büyük neler var? iki var, üç var, dört gibi sayılar var. E ben C yerine götürüp iki, iki ya da üçü ya da dördü ya da başka bir sayı yazdığımda bir ile de topladığımda burası pozitif olacaktır. Önce işaretleri kontrol ettik mi? Ettik. Şimdi o zaman bak eksi yazdığını içeriye dağıt. Eksi A eksi iki.
Eksiyi bir daha içeriye dağıtırsam zaten arası artı olduğu için herhangi bir sıkıntı yaratmayacak. Eksi B eksi bir geldi. Bu da pozitif olduğu için ve önünde de yine artı olduğundan dolayı direkt olduğu gibi yazıyorum ve araya da buradaki artıyı yazdım. Artı C artı bir geldi. Şimdi birbirini götürenler var. Eksi bir artı biri götürdü. Önce pozitif olanı yazıyorum. C, sonra eksi A, eksi B ve en sonunda eksi ikiyi yazdık mı olayı bitireceğiz. Şimdi burada e, şurayı yanlış yaptım arkadaşlar. Bu eksiyi dağıttığımızda burası eksi B artı bir olacaktır. Aynen. O zaman bak bir, bir, iki, eksi iki ile giderse demek ki burayı yazmamam gerekiyormuş. Yani cevabım C eksi A eksi B olarak çıkacaktır. O da hangi seçenekte var? Edirne'de C eksi A eksi B şeklinde duruyor. O yüzden doğru cevabım Edirne olmalıdır. Evet, beşinci soru. Sayı doğrusu üzerinde A sayısı başlangıç noktasının sağ tarafında. E şimdi sayı doğrusunda sıfır başlangıç noktası olarak kabul ediliyor. E, A sayısı da sıfırın sağındaysa kesinlikle pozitif bir sayı olmalıdır. B sayısı başlangıç noktasının sol tarafında. Başlangıcın sol tarafındaysa bu da B'de negatiftir. C sayısı B sayısının sol tarafında, yani o zaman en küçükleri C derim. Yani doğru sıralama C küçüktür B, o da küçüktür sıfırdan, o da küçüktür A'dan. Yani A pozitif, B ile C negatiftir. Buna göre ifadelerden hangileri yanlıştır? Şimdi arkadaşlar A'dan B'yi çıkartırsak burası negatif mi olur, pozitif mi? E bak şimdi A pozitif, B de negatif. E sen B'yi çıkartırken önüne bir daha eksi aldığı için burası pozitife dönmedi mi? Evet. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. En büyükleri A olduğu için B de ortanca sayı olduğu için büyükten daha küçük bir sayı çıkarttığımız için burası pozitif olacaktır. O zaman bunu benim olduğu gibi çıkartmam gerekiyor. Yani cevabım A eksi B olmalıdır. Adam nasıl çıkartmış? B eksi A şeklinde. O zaman birincisi yanlıştır. Zaten yanlışı soruyor. Şöyle yanlış dedim. Üzerini çizdim. Peki C'den B'yi çıkartırsam C küçük, en küçükleri hatta B'de bir büyüğü, küçükten büyük bir sayı çıkarsa burası negatif olacaktır. O zaman bu eksiği dağıtırsam eksi C artı B olur. Onu da ben B eksi C şeklinde yazabilirim. Bakayım doğru yazılmış mı? Evet, bak bu doğru. Peki A'dan C'yi çıkartırsam zaten A en büyükleri, C de en küçükleri, yani en büyüğünden en küçük bir sayı çıkarttığında burası pozitif bir sayı kalacaktır. O zaman ben bunu da olduğu gibi çıkartmalıyım. Yani A eksi C şeklinde. Bakayım bu da doğru mu? Evet, bu da doğru. Hangisi yanlıştır diye sorduğu için doğru cevabım yalnız bir A seçeneği olacaktır.
Evet, şimdi geldik altıncı soruya. A sayısı iki ile üç arasında. Şimdi iki ile üç arasında bütün reel sayılar olabilir. Yani iki virgül bir, iki virgül üç, iki virgül dokuz gibi sayılar. Bak burada mutlakdeğer a eksi üç, eksi bir hepsi bir daha mutlakdeğer içerisinde. Bu ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi sen önce a eksi üç dışarıya nasıl çıkar? Onu bir düşün. Şimdi a sayısı iki ile üç arasında bir sayı. iki buçuk diyelim biz buna. iki tam onda beş. iki buçuktan üçü çıkartırsan negatif olur değil mi? Yani eksi sıfır virgül beş gibi bir sayı olacaktır. Demek ki bu ifade negatif bir sayıya eşit olduğu için ben bu eksi içeriye dağıtmalıyım. Dışarıya da eksi a artı üç şeklinde çıkacaktır. Şimdi bak buradaki küçük olan mutlak değerin cevabını buldum. Ne geldi? Eksi a artı üç geldi. Götürüp onun yerine yazarsam. Şu en dıştaki mutlak değerleri de henüz çıkartmadım dışarıya. Eksi a artı üç. Bir de eksi bir vardı yan tarafında. Ve mutlak değeri kapattık. İçeriği bir düzenlersek eksi a artı iki oldu. Şimdi a sayısı zaten iki buçuk gibi bir sayıydı. A yerine götürüp iki buçuk gibi bir sayı yazdığında eksi iki buçuktan iki, iki ile toplarsan yani eksi iki buçuk artı ikiden ne yapar? Burası da eksi sıfır virgül beş gibi negatif bir sayıya eşit olur. Eksi de tekrardan içeriye dağıtırsam eksi ile eksiyi çarparsam artı a, eksi ile de ikiyi çarptım. Eksi iki geldi. O yüzden doğru cevabım a eksi iki E şıkkı olmalıdır. Evet arkadaşlar, böylece kazanım testi on beşi de bitirmiş olduk. Mutlak değerle ilgili, yani bu tarzdaki sorularla ilgili bol bol alıştırma yapmanız gerekiyor. Sizler de soru bankalarınızdan, test kitaplarınızdan mutlak değerin ilk başta en basit kısımlarını çözün. Ondan sonra da benim videolarımda çözdüğüm zor sorularla beraber iyice pekiştirmiş olacaksınız. Evet, bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.